Yunus'a bir oynasana da.
Biri sağda yattı.
Ha, alıyordum alıyordum.
Sattı.
Bomba mı geldi siz mi?
Ufuk şu kule şeyin arkasına bak. Gitme onu.
Rushlıyor Ersin abi.
Tamam tamam bende o.
Sen ne abi?
Sağ sağ.
Oy bayıldım ben. Tamam.
Sen ne abi?
Geç tamam ya. Güzel. dört kişi çıktı ya.
Yusuf Cengiz yedi kişi yollamış. Bir daha yollamış. Sağ ol kardeşim.
Oo Ersin abi A V M var.
Harbi mi?
Bu, evet abi bunda.
Oha A V M. A V M neydi?
Kanka sana M yirmi dört lazım ya.
Aynen o da var da. Ama A V M de olur yani. Sıkıntı yok.
Var mı M yirmi dört?
Yok A V M var şu an. Çöktüm onu.
Abi onu yedi yaptım, onu kullanman lazım Ersin abi.
Nerede ki M yirmi dört?
Bilmiyorum. Onu kullanman lazım abi.
Abi şu an tek atman lazım. Boş.
Halk, halk onu istiyor. <laughs>
Aynen olabilir. <laughs> Ama şu an yok ama M yirmi dört yok. O yüzden. Aa araç.
Dur şurada bir bulayım. Araç geldi, araç geldi. Canlı azdı. Görüş yok. Memo kaçalım buradan. Öleceğiz gibi. Ne kastı be.
Durdu mu?
Evet.
Durdu kanka durdu. O evde
Gördüm evin içinde. Sabit bakıyor bir abi.
Çok güzel abi.
Evin önündeler de. Neyse.
Soldan oynayalım mı abi şu tepeye falan?
Yani olabilir.
Abi bitireyim mi?
Bitir bitir. Aracımız var mı ya?
Dur ben aracı, aracı alayım mı?
Baygının çok az canı var da diğerine düştü.
Hmm. Aa şunun lootuna bakayım ben ya.
Abi en az üç var.
Ya iyi, bayağı iyiydi o ya. Nasıl bayılmadı o?
Oo, oh. Bak be.
Gelsin abi. Alayım mı seni Ersin abi onu?
Ee,
Soldaymış ya. Taşta taşta.
adamı gördüm.
Memo gördün mü kanka?
Evet evet evet, evet geçirmem.
Tamam tamam. Ben cover'dayım. Abi sağda iki, sağda üç var.
Ersin abi bekliyorum. Abi dikkat et Ersin abi. Çok güzel. Ben U F O aldım bu arada.
Tamam. Tamam al kanka o zaman.
Tamam sen aldın aldım aldım. Ersin abi dikkat et. Helal.
Tamam.
Baygın bitti abi.
Bomba atılıyor bana da. Nereden atılıyor?
Yunus Ersin abiye gitsene. Çatı yapacağım.
Balkon olabilir abi. Tamam ben yaklaştım. Çıksana kanka zıplasın Zıpladı orada.
Şuna geçen var mı? Maviye geçen var mı?
Oo, önünde yattım ya.
Abi ev baygın.
Çok güzel abi.
Allah'tan bayıltamadı da. Bu çıkacak ha. Bana biri gelebilir mi?
Şurada şurada.
Ha. Yunus gelsene.
Ben yakınım abi sana. Koştum. Sol bana sıkacak ama.
Abi tek kalmış herhalde.
Aynen. Koştu kanka. Ay helal.
Helal.
Abi son anda görüşüm yoktu.
Dışarı çıkmış o da ya.
Yelek ölmüş ya. Çok iyi denk geldi ya.
Adam bırakmıyor abi seni.
Tabii tabii hemen bitti. Ya Türk ekip işte sıkıntı. Beraber oynamamız gerekiyor.
Abi şeyde dolu ya. Karşıda Fury'de araç var. Evet kat.
Ben de evden çıkar dedim de ulan direkt dışarıdaymış zaten adam. Hiç beklemiyordum öyle.
Sonra bakalım mı abi?
Drop'a gelen var herhalde. Kasıyor.
Şurada bir drop var. Aynen.
Aa drop önümüze atmış.
Hayır bayağı kasıyor. Ne tarafta tam olarak?
Abi şu tarafta drop var da. Sol tarafta Fury dolu abi. Aracı sokmuş.
Şu aynen aynen vurmuş. Aracı vurmuş aynen.
Şurası abi.
Orada adam. Direkt buraya bakıyor. Hadi kardeşim. Bunun çatısına çıkılıyor muydu?
Evet abi.
Aynen abi.
Sisledi adam ya.
Çıkamadım ben.
Bu tek galiba ha.
Diğer taraftan çıkarsın Ersin abi. İçeri gel çıkalım abi.
Yok çıkmayacağım ya. Belki tektir ha. Çünkü bir kişi gördüm. O da sisledi oradan çıkmak için.
Bakayım. Bakacağım abi.
Okey okey. O alan burası ha. yirmi bir kişi diyorsun. Burası şey ha, kötü ya.
Abi şu şurada Fury evleri var ya abi. O evler doludur garanti. Sağ tarafında.
Değil mi? Banko ya. Alan da oraya vermez umarım.
Evet evet.
Oyun dondu benim. Yunus attı mı?
Hayır kanka duruyorsun.
Ne, ne oldu ya?
Ama kötü yerde durmuşsun. Heh, tamam.
Komple gitti şey.
Oluyor. Arada oluyor kanka, yapacak bir şey yok.
Yok iki monitör de gitti anlamadım. Siyah oldu geldi.
Ya benim de mesela şu e, bağlantılar var ya.
Ha.
Onlar bir an böyle kendini iptal ediyor. Bir şeyler oluyor bende de.
Evet abi.
Klavyem mesela kopuyor. Tekrardan e, çıkartak yapıyorum. Anca öyle düzeliyor.
Bir etkini vardır da abi bilemiyorum ya. Şimdi söylesem olmaz. Bakmak lazım.
Hmm.
Oo beyler nasıl çıktım? Bak diğer
Helal.
Helal be.
taraftan çıktım ha.
Abi o zor olan tarafta.
Aynen aynen.
Evet evet zor olan taraf.
Taktik, taktik ne biliyor musun? Bak kanka.
Taktik maktik yok.
Neymiş abi?
Kanka bak taktiğe bak. Şu şekilde yapıyorum.
Evet.
Şöyle gidiyorum.
Yan mı çıkıyorsun abi? Evet.
Oo.
Zıplıyorum işte havaya doğru, oradan öyle. <laughs>
Olmadı.
Abi yarın TikTok'ta.
Bugün bugün olmadı. Ama
Yarın TikTok'ta.
Bak bak geliyor bak.
O zor hareket ya.
Onu tek tekte yaptım ha. İnandım başta olabileceğine.
<laughs>
Bak bak. Aa. Ulan kafam mı çarptı? Şöyle yapsam. Yapabiliyordum.
Aa diyor.
ben çıktım bundan.
Kanka halının olduğu yerden.
Oldu değil mi Memo?
Halının olduğu yerden.
Bunu
Halının olduğu yerden.
Aa, taktiği de öğrettin herkese.
tamam. Unutmayalım. Yaparız.
Helal olsun.
Herkes çıkar. <laughs> E ya.
Ya ben biliyorum, söylemedim ya.
Abi bu arada gidelim.
Hadi gidelim.
Abi Discord'da bir açıklama yapayım mı ben? Simsiyah. <laughs> Gözükmüyor.
Sen bilin.
Belki kasıyor bu arada.
Yok abi. Bize de kalktı bu arada.
Aracımız... Araca binebiliyor musun Ufuk?
Getiriyorum abi.
Ha araca binebiliyorum abi. Discord simsiyah da onu anlamadım.
Boş ver ya.
Ola.
Bırak siyah kalsın. Ufuk zorlama bence.
Yani az kaldı zaten, bak sayı bitti.
Abi sana sana.
Tamam abi.
İyi bir yere getir. Aynen.
Bir tane body yedi.
Tabii. Bak. Lan takılıyorum.
Nerede? Nerede? Ya.
Gittiği yer dolu abi bu arada.
Arkamız geliyor. Arkamız geliyor herhalde.
Bir araç döndü aynen.
Tepeye gelsene.
Evet. Tek, tek oynadı kanka. Aynen orada
Gel gel Ufuk, Ufuk gel, gitmemiz lazım zaten. otuz dokuz saniye.
Hangardalar.
alan karşı taraf. Hangarın yarısı.
Nereye?
Kulübe de alan galiba abi kulübe.
Şöyle bir sıkıştırmasak mı?
Headshot yedi hangar.
Bir araç var
Vallahi abi başka yok.
Şuradaki ev
ileride.
Alanda olan başka yer yok.
dolu abi ya. O gelir. Araç var orada.
Aynen aynen, gelsenize be. Onları tut. Abi çatı dolu bu arada. En az iki var çatıda.
Hangi çatı?
Şurası.
Şu.
Araç.
Alan ya orası. Orada bekleyecek bunlara.
Bir versin abi oynarız direkt.
Aşağısı full sis beyler.
Verebiliriz. Bence.
Burası alan da.
Kanka çıkacak mı?
Abi burası, burası alanda.
Al
Ağacı cover yapacağım. Ersin abi. Bu ağacı cover yapacağım abi.
Çıkacaklar herhalde.
Çıkarlar abi.
Aynen bak.
Şöyle.
Dipte bak. Hah.
Çok güzel öldü.
<laughs>
Saçmalığa bak. O araç harbi patlamamış mıydı ya?
Neymiş abi o?
Ben bırak, bilerek öne bıraktım.
<laughs>
Bir şey yarar.
Abi ilk amacımız şu sağda, sağdakiler sola geçmesin. Tamam. Diğeri bak.
Abi altta iki var.
Aracı bindi. Kanka alan dışı ha, aracı alsanıza. Keşke aracı
Bunları vursana abi.
Canım kalmadı.
göstermeseydim.
Ersin abi.
Nerede?
<laughs> Ha arka Ersin abi iki.
Kardeşim olmaz. Şurada bir siyahlık var ama. Aa. Baygın.
<laughs> Güzel abi.
Elinde molotof ne yapıyor? Abi bunlar bir, kendilerini öldürecekler. Bak emin olun. Bunlar birbirini öldürecek bence.
Buna öfke ne yapsa bilemem.
Bak ala, alana ölmemek.
Zıplayarak
Bir tane baygın var abi.
Tamam onu aldım.
Arkada.
Ne oldu?
Öldüler abi.
Ev kaldı değil mi? Ev varsa tabii.
Tamam.
Alana bıraktı biri kendini. Ev var, zıplayarak çıkabilirler. Onlar sabahtır duruyor orada, sıkmıyorlar bize.
Aynen hiç ses vermiyorlar abi.
Bu A F K.
Çok iyi.
Vendetta. Vallahi.
Sağda abi.
Aynen zıplıyormuş.
<laughs> Oo adam ölümsüz.
Bomba bitmiş kanka ya.
Ya kardeşim.
Fullenmiş M yirmi dördün de.
Ne haber? Nasılsın?
Birini bayılttın sen Ersin.
Enemies ahead!
Fullenmiş M yirmi dört mü?
Aynen aynen burada.
Alp sesim geliyor mu?
I got supplies!
Memo, Memo ne yaptın Memo?
Memo ne haber?
<laughs>
Ne yaptın Memo? Aa M yirmi dördü lan M yirmi dört niye böyle? <laughs> Böyle.
Aynen. Ee, adım Titan Jeff X ben. Dayım.
Aa herkes yanıyor mu lan? Aa.
Fuat kaldırsana.
He kardeşimim.
Bir dakika kanka.
Biz sizi ghostladık.
Nasılsın abi?
<laughs>
Yok biz seni zaten e, bayağı sonra fark ettik. Baktım dedim Ersin abi gelmiş şeye oyuna.
He, aynen bu rank kasıyor full çıkmıyoruz.
Biz normalde bunlarla çatışıyorduk.
He.
Bunlarla çatışıyorduk şeylerle diğerlerinde. Baktım sen bunları vurmaya başladın dedik bari sona kalırsak konuşuruz falan.
He, aynen iyi yapmışsınız. İyi yapmışsınız kardeşim.
Nasıl gidiyor abi yayınlar?
Zor. Zor kardeş.
Zor mu?
Aynen çok zor. Yıkılıyoruz.
Özellikle birkaç gün bayağı zor geçti abi sana.
Aynen ya. Etkinlik falan vardı biliyorsun Nimo'da. Onun, onunla birlikte.
Aynen birinci birinci oldun ama.
Aynen. Yani onu da zorla. Taktik falanla bitirdik ya.
<laughs> Önemli olan sonuçta.
Aynen tabii ki de. Güzel bir şey başardık orada da ya.
Baya oyun bayağı abi düştün ha bu arada.
Bu oyun mu? Ha aynen ya. Yıkılıyorum ya.
Aynen.
<laughs>